Arkadaştan borç para alıp altı ay sonra geri verdim. O parayı kullandım, kâr yaptım. Arkadaşa olan borcumu geri verip kârı kendime aldım. Bu caiz midir?
Şimdi arkadaştan borç para alıyorsunuz. Borç para ne demek? Bu parayı bana ver, benim sorumluluğumda olsun. Yani o para e, o kişinin uhdesinde kalıyor, ona borcu oluyor. Ben bu para karşılığında sana şunu vereceğim dersen eğer borç karşılığında o faiz olur. Ama o böyle bir şey dememiş. Almış borcu, diyelim bir milyon lira borç almış arkadaşından. O bir milyon lirayla üretim yapmıştır, ticaret yapmıştır, şu bu neyse. Ve sonunda belli bir kar elde ettiğini söylüyor. O karın tamamı bu şahsa aittir. Niye? Bu, bu işi yaparken zarar da edebilirdi. Edeceği zararın tamamı da ona aittir. Ama tutar da ben kar ettim, bu şahsa da bir ikramda bulunayım derse, herhangi bir e, ön anlaşma olmaksızın arkasından hadi ben bir ikramda bulunayım derse bunu da yapabilir, tavsiye de edilir.